Hmm, helva çok güzelmiş.
Bugün Nüsret gelmişti. Annem onunla helva göndermiş.
Öyle mi? Nüsret nasıl? Evdekiler nasıl peki?
Herkes iyi. Bu arada Nüsret o taraflarda çok yağmur yağdığını söyledi.
Öyle mi? Hmm.
Hava da çok tuhaf değil mi? Aynı şehirde bir yerde çok fena yağmur yağıyor. Öteki tarafındaysa bir damla yağmur yok.
<laughs> Oluyor öyle. Mevsim dışı yağmurlar böyle. Hmm. Ya çok çok yedim. Yeter. Teşekkür ederim.
Ferhan,
Evet.
dün gece yağmurda mı ıslandın?
Hmm, hayır hayır. <laughs> Öyle bir şey olmadı.
Hayır. Kıyafetlerin sırılsıklamdı da ben de düşündüm ki acaba bir yere mi gittin?
<laughs> Dün gece ne oldu inanamayacaksın. Gece uykumda banyoya gittim ve yanlışlıkla duşu açtım. Bu yüzden ıslanmıştır. Neden, neden dün gece çıktığımı düşündün ki sen? Sen uyuduktan sonra ben de uyudum. İnan bana. <laughs>
Sonuçta ne var da Ferhan bana böyle yalan söylüyor. Islak kıyafetlerini ve çamur dolu ayakkabılarını gözümle gördüm. Gecenin bir vakti nereye gider ki? Ha Ferhan, benden ne saklıyorsun?
Gel, gel. Otur, otur, otur. Bak, ailenin yaptığı helvayla besledin beni. Ben de sana özel malzemeli faluda hazırladım. Bak, seni hiç bilmiyorum ama bu benim favorim. Hadi, al bakalım. İç ve nasıl olduğunu söyle. Al, al. Hadi, içsene. <laughs>
Güzel.
Tamam, e, gül aromalı faludanın tadına baktın mı?
Hayır.
Şimdiye kadar nasıl tatmazsın? Bekle bir dakika, getiriyorum.
Dur. Gül şurubunu getiriyorum.
Ayağına dikkat et. İyi misin? Şimdi daha iyi hissediyorsun değil mi?
Evet.
Annen bana dedi ki Indore'ye gitmemeliydin.
Lütfen öyle deme. İyiyim ben Zoya'nın sayesinde. Allah'a şükür iyiyim.
Zoya gerçekten çok sağ ol.
Bayhan'ı ne kadar özlediğimi benden başka hiç kimse anlayamaz.
Zoya ile konuştun mu? Yarın ilk mutfak adetini yapacağız onunla.
Ben, ben...
Mutfak adeti mi? Yarın mı?
Evet. Çok önceden yapmak istedim. Ama zaman da fırsat da olmadı. Biz de yarın yapalım diye düşündük.
Ama...
Ee, evet büyük anne. Aa, yemek yapamaz ki o. Sonuçta New York'ta büyüdü. Daha mutfağa adımını bile atmamıştır. Nasıl yapacak ki? Söylesene bana.
Ne olmuş? Adımını atmadıysa? Hepimiz buradayız. Gelin. Merak etme. Başta herkes korkar. Ama eminim benim yüzümü kesinlikle kara çıkarmayacaksın.
Zoya, ne oldu? Bir şey var gibi.
Aa, hayır hayır.
Aslında bilmiyorum. Yani bunu yapabilir miyim bilmiyorum.
Anne, Zoya haklı. Ne acelemiz var? Ayan biraz iyileşsin, sonra yaparız.
Hayır hayır. Ben de öyle demek istedim. Başka gün yapalım diye. Şey yani... Yani...
Zoya, ilk mutfak adeti sadece bir adet değil, bir adımdır. Yeni gelin yeni evine adım atar. Bu gelinin görevidir. Yeni evi için bunu yapar. Bu adeti yaparak bir yemin edeceksin. Düğünden sonra kocan senin her şeyin olacak. İyi bir gelin bu adete asla hayır demez.
Ne oldu Zoya?
Şey... Ben biraz dışarıda oturmak istiyorum.
Bu saatte mi?
Ha? Evet evet. Biraz açık havada oturmak istiyorum.
Zoya, cevap vermedin. Bu ilk mutfak adetini yarın yapacak mısın? Yapmayacak mısın?
Ne çabuk geldin.
E, ben gül şurubu nerede diye soracaktım.
<laughs> Sen, sen boş ver. Bak, dondurma eriyor. Güllü faludayı sonra içeriz, tamam mı? Hadi, buyur, hadi.
Nikat. Alsana. Hadi Nikat. Ne oldu Nikat? Neden? Neden bana öyle bakıyorsun? İçsene Nikat. O kadar az içersen tadını anlayamazsın. Bitir hadi. Hadi. E, tamam, bir saniye. Hadi. Büyük bir yudum al. Hadi. Nikat.
Seni faludaya ilacı karıştırırken gördüm. Ferhan, sen bana uyku ilacı veriyorsun. Neden?
Seni çok özledim Bayan Faruki.
Yarın Zoya'yı alacaksın.
Tamam.
Üzgünüm efendim, şu anda beyefendi kimseyle konuşamaz. Açıkçası kendisi toplantıda.
Teyze kapıyı aç, benim Zoya. Ah.
En azından bir dinle. Belki bir şey söylemek istiyor. Ne bileyim, bir işi çıkmıştır belki. Bu sebeple seninle konuşmak istiyordur.
Belki de çok düşünüyorum. Yarın Bayhan'a dönmeliyim. Ama şu mutfak işi. Allah'ım ya, ne yapacağım ben o işi? Hayır hayır. Aya'nın annesiyle babaannesi çok istekli şekilde sordular. Onları nasıl reddederim? Yarın bu adeti yapıp buradan gideceğim.
Her hareketinde gözüm üzerinde Zoya. Çünkü bu evden gitmeni nasıl dört gözle beklediğimi bilmiyorsun. İlk fırsatı bulduğumda seni bu evden atacağım. Sonsuza dek. Sonra da ne yenge, ne şirin, ne de bir adet falan. Hiçbir şey seni bu evde tutamayacak.
Gideceksen gitmen gerekiyordu Zoya. Ama maalesef yarını bekliyorsun. Ve yarın, yarın asla gelmeyecek Zoya. Hayatında o günü görmene izin vermeyeceğim. Siz bir araya gelemeyeceksiniz.
Bu zamana kadar senden gerçeği saklamak istedim. Ama artık gördüğüne göre gerçeği duyman gerekiyor. Ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Nusret bana her şeyi söyledi. Nasıl intihar etmeye kalkıştığını, annemin yaptığından ben de sorumluyum. Sana yardım etmek istedim. Yaşadığın zor zamanları anlayabiliyorum.
O yüzden dinlenmeni istedim senin. Biliyorum dinlenmelisin. Bak bir şey düşünme. Ne olduysa bunları konuşarak seni üzmek istemiyorum Nikat. Lütfen dinle beni.
Neden dışarı çıkmadım diyerek bana yalan söyledin. Islak kıyafetlerini gördüm. Çamurlu ayakkabılarını gördüm. Nereye gittin?
<laughs> Nikat, sen e, aptalca konulara takılıyorsun. Nereye, nereye gidebilirim ki? Eh, bak, arka bahçedeki boru patladı. Eh, tamam, tuhaf geliyor biliyorum. Bir gün duş işi, eh, bir günde eh, boru patladı ama... <laughs> ama ne yapayım? Eh, belki de ben arızalıyım ha? Ha?
Allah'ım. Ben de ne düşünmüştüm?
Önemli değil Nikat. Bak, sana olanlardan sonra birine güvenmem çok zor. Biliyorsun bunu. E, bunu anlıyorum. Cidden anlıyorum. Ama Nikat, inan bana, ben kötü biri değilim. Ciddiyim. Güven bana.
Tenvir. Neden evimin önünde bekliyor böyle? Allah'ım. Bir şey yapmayı aklına koyduysa canımı çok fena yakabilir. Çünkü Hümeyra'nın babasının Zoya'nın da babası olduğunu biliyor. Çok şükür Hümeyra'nın babası geç kaldı. Dönmedi. Yoksa bu uğursuz kadına bir şey yapmam gerekecek.
Bu da kilitli. Allah'ım, ne yapacağım şimdi? Kavanozlara bakayım. Bu da boş.
Nikat, bir şey mi arıyorsun?
Evet abla. Ferhan'a safranlı puding yapmak istiyordum ama hiçbir şey bulamıyorum.
Nikat, burada hiçbir şeyi bulamazsın. Annem her şeyi kilerde saklıyor. Oraya bak.
Kiler mi?
Git bak.
Peki, teşekkür ederim. Hay Allah. Burası da kilitli. Ne yapayım ben? A- abla, bu...
Annemin odasının anahtarı. Senden birkaç gün önce geldim buraya. Yani her şeyi biliyorum. Anahtarı nereye koyuyor biliyorum. Al, aç.
Abla, her şeyin kilerde olacağını söyledin. Bu annemin odasının anahtarı ama.
Evet. Annem bütün gerekli eşyaları kendi odasına koyuyor. Bu yüzden oraya kiler diyorum.
Annem evde değil. Ama ya anlarsa?
Aa, anlarsa ne olacak? Sanki altın çalıyorsun. Mutfakta malzemeler bitmiş. Onları alıyorsun. Sorun değil. Annem geldiğinde söyleriz, tamam mı?
Ama...
Sütlaç yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Al.
Her şeyi çıkardım. Bugün yemek yaparken hiç sorun yaşamayacaksın. Bak bütün baharatlar burada. Bu defne yaprağı, bu da tarçın ve bu da...
Tarçın mı? O ne? Yeniyor mu yani?
<laughs>
Yani yeni bir yemek falan mı?
Hayır canım. Tarçın bir baharatın ismi.
Ne tuhaf bir isim. Ya biri karıştırıp onu başka bir şey sanırsa? Neyse.
Evet, ne yapacaksın söyle.
Um, pizza ve pasta.
Anladım. Başka?
Tavuklu pizza ve çikolatalı pasta. Ay, hiç merak etmeyin. İlk kez yapmıyorum. İkinci kez yapıyorum. Teyzemin evinde ilk yaptığım zaman...
Allah'ım ya, içinde Bayhan'ın C D'sini de pişirdim. Ama bu sefer tertemiz yapacağım. Çünkü geçen sefer teyzemin mutfağını mahvetmiştim. Bu sefer güzelce ve pisletmeden yapacağım.
Tamam, ne istersen yap. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bize söyle. Sakın çekinme. Eğer istersen sana yardım da edebiliriz kızım. Zaten benim kaynanam da <laughs> eskiden bana yardım etmişti.
Konuşacağım, konuşacağım ama... Konuşursam çok konuştu diyeceksiniz. Sanki Zoya yurt dışından geldi. Yani ne zamandır Hindistan'da, öyle değil mi? Dilşat'ın evindeydi. En önemlisi Dilşat'ın gelini olacaktı. Dilşat kesin kültürümüzü, oturup kalkmayı, yemek yapmayı müstakbel gelinine öğretmiştir. Ha? Bence biz Zoya'yı yalnız bırakalım biraz. Değil mi Şirin?
Hadi.
İlk kez yeni bir iş ve yeni bir sorumluluk aldığında korkarsın biliyorum. Ama yavrum, Allah'ın adını anıp başlarsan her şey güzel olur. Sakın korkma. Başaracaksın. Hı. Sana iyi şanslar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim büyükanne.
Sakın endişelenme. Her şey güzel olacak. Hı?
Allah'ım ya, neyim var benim? Neden bu kadar gerginim? Hadi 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 Zoya. Yap işte. Ve asla unutma. Zoya Faruki bu dünyadaki her şeyi yapabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.